Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın da katıldığı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin bayrağı ilk kez dalgalandı.
Filistin için tarihi bir gün yaşandı. Birleşmiş Milletler'de düzenlenen törenle Filistin bayrağı 195. bayrak olarak göndere çekildi.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yapan Mahmud Abbas, İsrail'in 1993'te varılan Oslo Anlaşması'nı ve diğer anlaşmaları yerine getirmediğini söyledi. Abbas, İsrail illegal yerleşimleri durdurmadığı ve Filistinli tutukluları serbest bırakmadığı sürece Filistin'in de artık anlaşmalara uymayacağını bildirdi. Törende Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun yanı sıra birçok devlet yetkilisi de yer aldı.
Important, and that the symbol can lead to action in the right direction.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Filistin Devleti bayrağının göndere çekildiği törende konuşma yaptı.
The symbolism of raising your flag at the United Nations
Bu bayrağın göndere çekilmesi Filistin halkına uluslararası alanda yer alma umudu verecektir.
commitment of the Palestinian Authority to pursue the long-held dream of the Palestinian people for their own state.
Filistin ve İsrail devletlerinin bir arada barış ve güvenlik içerisinde yaşaması için çalışmaya devam etmeliyiz.
Başbakanımız Ahmet Davutoğlu az önce Filistin'de tarihi bir ana tanıklık ettik. Tarihi bir ana tanıklık ettik.
Törenin hemen ardından Başbakan Davutoğlu, TRT Haber'in özel yayınında Haber ve Spor Yayınları Dairesi Başkanı Nasuhi Güngör ve Başkan Yardımcısı Serhat Akçay'la duygularını paylaştı.
Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Valla çok duygulu bir andı. Ama bugün dalgalanan sadece Filistin bayrağı değil, dalgalanan insanlık onurunun bayrağıdır. Dalgalanan Mescid-i Aksa'yı asırlarca huzur diyarı olarak Kudüs-ü Şerif'i muhafaza etmiş Türklerin bayrağıdır. Hepimizin bayrağıdır.
Davutoğlu, Filistin'in uluslararası alandaki geleceğine ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bundan sonra diğer uluslararası örgütlerde inşallah Filistin tanınma sürecine girecek ve hepsinde Türkiye Filistin'in yanında tanınacak.